Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yeni bir nargile yapımında daha beraberiz. Bugünkü menümüzde arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi Şerbetli markasının Ice Kavun aroması var arkadaşlar. Bu tütünü daha önce ben hiç, hiç denemedim. İlk defa sizinle deneyeceğim. Ee, sadece e, gördüğünüz gibi kutusu açık. Kendi dükkanımda müşteriye vermek için e, kutusuna boşalttım. İçinde de e, kendime sadece videoluk bir e, kaç yapımlık ayırdım arkadaşlar. Onu da sizlerle beraber <clears throat> çekip yorum yap, videoda yorum yapmak için arkadaşlar. Şimdi e, şerbetli ice kavunu nasıl yapmış, nasıl bir aroma, güzel mi değil mi? Hep beraber şimdi videoda deneyeceğiz ve yorumlarımızı söyleyeceğim arkadaşlar. Ama öncelikle dediğim gibi önceden kutuya boşalttığım için söylüyorum. Kokusu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ama tadını daha deneme fırsatım olmadı. Ama şimdi videoda deneyeceğim ve yorumlarımı da size söyleyeceğim arkadaşlar. Hemen nargilemizin yapılışına başlayalım ve yorumlarımızı söyleyelim arkadaşlar. Hemen. Dediğim gibi arkadaşlar kokusu çok güzel. İnşallah tadı da kokusu gibidir. Şimdi hep beraber deneyeceğiz. Hemen şöyle. Elime batırmak istemiyorum ama mecbur şöyle artık. Evet arkadaşlar, tütünümüz burada gördüğünüz gibi. Normalde şerbetlinin tütünleri kırmızı ama bazıları farklı, örneğin limon gibi yeşil, e, kavununku da şu şekilde gördüğünüz gibi sarı arkadaşlar. E, dediğim gibi daha hiç denemedim ama kokusu gerçekten çok güzel. Böyle e, kavunlu dondurmalar var ya, hani külaha koydurduğumuz, aynı o şekilde e, gerçekten çok güzel bir kokusu var. E, bakalım inşallah tadı da böyledir. Çünkü genelde böyle kokusu çok güzel olan aromalarda önce de yaşadım. Gördünüz size videolarda tadı çok güzel değildi. İnşallah bunda da yanılmayız. Hemen yapalım ve nargilemizin yapılışını bitirelim ve açılışına başlayalım arkadaşlar. Çünkü ben de sabırsızlanıyorum. Şimdi içimizden çoğu arkadaşımız sorabilir. Abi önce zaten kutu açıktı. E, müşterilerimiz önce kendin denemedim mi diye düşünen o arkadaşlarımız olabilir. Gerçekten denemedim. Çünkü bunu denemeye <laughs> zamanım olmadı. Şimdi oldu. Zaten onlara video çekiyorum. Hep beraber göreceğiz şimdi. Elimde tam iyi ayarlamışım tünü.
Evet arkadaşlar, lülemiz de hazır. Şimdi hemen közlerimizi koyacağım. Evet arkadaşlar, nargilemiz hazır. Biraz tütünlerimiz pişsin. Bekleyelim.
Ben fazla bekletmeyeyim, size hemen açayım. Evet arkadaşlar, nargilemiz açıldı. Her zaman gibi öncelikle dumandan başlayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu dumanı gayet iyi. Standart bir nargile aromasına göre dumanı biraz daha fazla çıkıyor. Normalde kavun aromalarının çoğu birazcık ağır olur ama bunda herhangi bir ağırlık yok. Gayet iyi, tam kıvamında ağırlığı. Tadı ise o kavunun tadı böyle bir el fakir gibi olması da e, tam da e, böyle kavun olduğunu hissedebiliyorsunuz. İçindeki ice da e, buz zaten biliyorsunuz. Ayrı bir freshlik katmış arkadaşlar ve çok güzel olmuş. Normalde e, ben de kendim kafelere falan gittiğim zaman kavun nane e, kendi tercihlerimden biridir. Çünkü kavun sade için ben içemiyorum açıkçası. Zaten çoğu arkadaşımız da içemiyor. Bunda da nane yerine ice koymuşlar. Yani buz aromasını eklemişler ve gayet de güzel. Yani hani kavun nane gibi diyeyim ben size ama ikisinin arasında dağlar kadar fark var tabii ki de. Sadece freshlik açısından söylüyorum.
Gayet güzel. Yani dediğim gibi önce de e, video şeyde tütün ilk başta yaptığımda da söylemiştim. Aynı kavunlu dondurma gibi. Onun kokusu ve onun ta- kokusu da tadına vurmuş arkadaşlar. Gayet de güzel. İçilebilir bir tütün aroması. Ben beğendim açıkçası. Ama e, normal bir kavun gibi ağır değil. Normalde kavun için arkadaşlar bilir. Genelde biraz ağır olur o. Ve içince de birazcık insana bir ağırlık çöküyor üstüne. Bunda öyle bir şey olmadı. Gayet de zevkli bir şekilde içiyorum. Ama e, normal bir e, fakirin kavun içen bir insan bunu yani an, aynı ağırlıkta olmadığı için belki tam tatmin etmeyebilir ama güzel, fresh, hafif bir aroma arayan arkadaşlarımız için birebir arkadaşlar. Gayet de güzel, ben beğendim. Duman da gayet güzel. Yani şerbetli Ice kavun aromasını gerçekten güzel yapmış. Bunda da başarılı buldum ben açıkçası. Şekilde gördüğünüz gibi fazla yeter, çok çekmeyelim. Şimdi tekrar videomuzun başına gelirsek arkadaşlar, bugün sizlere Şerbetli markasının Ice kavun aromasını yaptım. Gayet de güzel, ben beğendim. İçilebilir bir aroma. Bugünlük de videomuza bu kadar diyelim. İlerleyen zamanlarda farklı çeşitler elimde var. Onları da çekeceğim ve videoya paylaşacağım. Zaten her videoda <laughs> bunları söylüyorum, artık ben de sıkıldım. Ama dediğim gibi işlerimiz biraz yoğun olduğu için sürekli atamıyorum. Ama elimden geldiği kadar da hızlandıracağım artık. Bugünlük de bu kadar diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ve kafanıza takılan soruları yorumlarda da sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla, bildiğim kadarıyla cevaplıyorum. Cevap vermemezlik yapmıyorum. Ee, dediğim gibi daha fazla uzatmaya gerek yok. Bugünlük de bu kadar diyelim. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Ve her zamanki dediğim gibi çok fazla nargile içmeyin.